<laughs>
Pasaklılar.
Benim şundan hiç ümidim yoktu. Kurban olurum sizi yaradana da sizi verene de. Bir bunun mu yok? Güzel.
Aha, gözü yok. Bu ikisinin birer tane.
Birer tane. Buna da şükür. Buna da şükür. Buna da şükür ablası. Buna da şükür. Akınım. Bunlar için yapılacak başka bir şey var mı? Gözü görmeyen kalacak biraz daha.
Vermeyeceğiz.
Hayır, o kalacak. Onun şuradaki şu şişlik var ya abi.
Ha, tamam, enfeksiyon. İndi mi?
Bura apse.
Vay kurban olurum seni.
Bura apse.
Yine
Gördüm onu ya.
Bura antibiyotik kullandıkça şey oluyor.
İniyor.
Yumuşuyor apse.
Heh.
Doluyor. Boşaltıyoruz. Bu biraz durur.
Allah razı olsun. Heh.
Bu bir arsız ki ya.
Şu canavar, bu arsız zaten.
O kadar arsız ki.
Bunlar da neredeyse dönüyor.
Dımıştıracağım seni, dımıştıracağım.
Şu gözü.
Ha, biri görüyor.
Bu taraftaki görüyor.
Nerede? Şu muydu?
Bu taraftaki. Onu öyle açamazsınız. Kendi isteyecek.
Ha, görüyor yani.
Görüyor. Tek göz var.
Ha, tamam. O ona damlaya
Bunda
Şöyle bakın bak şimdi.
falan devam edeceğiz mi biz?
Şimdi bakın. Şu tarafta.
Hah, bak abi.
<laughs>
Bak.
Kendi açınca görünüyor.
Açtı. Şurayı da açık açıyor hatta.
Devam edeceğiz mi damlaya biz?
Damlaya mı?
Evet.
He.
Şuna evet.
Yani bir iki gün damlatırsa iyi olur.
Tamam, tamam, tamam.
Hiçbir şey olmaz. Şu zaten full iyileşti.
Şundan hiç ümidim yoktu.
Evet, bu da full iyileşti, bu da full iyileşti. Şu biraz apseden kaynaklı duracak.
Tamam, onu Balıkesir'e göndereceğiz Allah izin verirse.
Tamam. Okey.
Yine bir otobüs yaparız inşallah. Sağlığına kavuşsun böyle.
Yaparız.
Bütün aşılarını falan yaptıralım. Tülin ablası. Hayatta var ya şey olmayacağım. Tülin abla dedi ki abla 2 idi 3 oldu dedim. Yasin'cim ben bir tanesine bakabilirim dedi. O da o ayağı olmayana dedi. Yerim olsa canım feda dedi. Ama yok dedi, yok.
Normal.
Ben bir yaşlı emekliyim dedi. İkisi görüyor Allah'tan. <laughs>
Yo, yo, bunlar vallahi iyi. Çok iyi oldu.
Ablası.
Ne oldu?
Emeğine sağlık. Bunda hakkın çok senin. Allah razı olsun.
<laughs> Şebekler tam.
<laughs>
Kayıyorlar aşağı.
Sen de tülüne gideceksin. Tülün tülün tülün. <laughs> Allah razı olsun. Ne oluyorsun sen? Ne oluyorsun sen? He? Yumuşuyorsunuz. Gelirsem sizi dımıştırırım, dımıştırırım. Bugün cumartesi. Bunlara da yuva arıyor artık. Ne yapmışlar şunlara bak hele. Ablası yazık uğraşıyor uğraşıyor. Sizi beni bilmedik sizi. Allah razı olsun ablası. Emeğine sağlık. <laughs> Hangisi sen kızı dımıştırıyor lan? He?
Beyaz olan.
Beyaz <laughs> dımıştırıyor. Ama geldiğimde şu dımıştırıyor demek de intikam alıyor. Sizi yerim sizi, sizi yerim sizi. Pasaklılar.
<laughs> Hocam kuyruğuna falan bak. <laughs> Senin gözünü severim. Tülüne göndereceğim seni, tülüne, tülüne. Tülün, tülün, tülün annene, tülün. Bu hocam böyle bir 8-10 saatlik yola dayanacak şekilde olunca bana yaz.
Tamam. Daha var zaten. Bu bir 5-6 gün ortalama bizde.
Tamam hocam, inşallah. Gerekirse özel nakil tutarız buna. Çünkü en dar anında çıkardı yaradan karşımıza. İki gözler de görmüyor. Tamam. Rahat ye. Yat da ye. Yat da ye. Tamam, ben ayağın olurum. Dur. Ha, şimdi ye. Yasin amcan, Kattiri amcan. Hadi. Yasin amcan. Seviyor mu beni? Ya. Bunu şeyin içine düşmüş bu. Ne onun adı? Anasını arıyor. Kurban olurum. Su kabının altına düşmüş bu.
Vallahi.
He, su kabının altından çıkardım. Ih deyince. Ay kurban olurum. Tamam, canım acıyor ama olsun, senin dişlerin rahatlıyor. <laughs> Kız Tülin ablası gelince bunu buna yaptır, tamam mı? Ha. Vay vay. Şöyle eşek. <laughs> Ne yapıyor? Hadi oyna oyna. Ben sana bakmıyorum. Şarj aletini koparırsan ödettiririm sana. Bugün cumartesi. Kayseri'den geliyoruz. Belli oyun çocuğu. Burası da Onos. Ne kadar güzel oynuyor. Bir daha oyna bakayım şarj aletiyle. Çok kaldı klinikte. Belki 2 ay, belki daha fazla. Ama onun bir evi yok. Şimdi sadece araçta gidiyoruz. İki tane de gözleri görmeyen Görmüyordu, açıldı. O iki bebeğim var. Onları Allah izin verirse Hacı amcaya götürüyoruz Güzelyurt'a. Şu anda bulunduğum yere, yani şu anki yere az önce konum açtım. En yakın nereden gidebilirim diye. Çünkü buralar çok karışık. 100 kilometre kalmış oraya. Ama bu da çok tatlı be. Buna bir yuva almak isteyen var mı? Yakınlarda olsun. Çok uzaklara götüremiyorum, ulaştıramıyorum, üzülüyorum. Çok tatlı, çok oyuncu. İşte Kayseri'den burası ne kadar? Aşağı yukarı. Normalde bir saate falan gidilir ama biz 1,5 saatte falan gidiyoruz. Tabii klinik biraz daha şehir içi falan. Yani 1,5 saattir beraberiz. Oynamaya başladı hemen. Önce korktu, panikledi biraz. Koltuğun altına girdi, geri çıktı. Şimdi oynuyoruz. Bugün pazartesi arkadaşlar. <laughs> Akşamki yaralı köpeğe bıraktık. İşte bunun da, yani bu da kalçadandı. Olurum sizi verene. Ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsun? En çok ne sevindim biliyor musun? Şu iki bücüre. Bak. <laughs> Şu iki bücüre dün bırakırken çok üzüldüydüm. Bu dün iş yerinin önünde ayakta uyuklayanlar vardı ya, onlar. Biri de o. Çok, çok üzüldüydüm. Heh. Bak, bak şu giden var ya bak. O da köpeklerden kurtardığımızın annenin yavrusu. Kanepenin üstündeki de. Hadi. Ne oldu kızım? Gel. Hadi gelin. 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 Kayseri'den burası 160-170 kilometre. 160-170 kilometre sadece burası. Bebekleri buraya getirdim. Onlar mutlu olsun, onlar huzurlu olsun diye. Anne de orada. Bu arada onu da çekeyim. Şöyle. Evet, şurayı görüyor musunuz? Dur, onu çekeyim, ondan sonra anneye gideceğim. Amca da çıkmadan ayıp olmasın, rahatsız etmeyelim. Heh. Bu da kayaların altından çıkardığımız bebekler. Bu, bak. Şuradaki güzelliğe bak. Burasını Bekir abi yaptırdı. Heh.
Bekir Bulut ve Sevcan yengem yaptırdı. Burayı ki yavrular burada perişan olmasın diye. Anne de orada. Buradaydı. Sevdik. Heh. Buna çok mutlu oldum. Buna çok mutlu oldum. Bunu bırakırken çok zorlandıydım. Kulübelere bıraktım bizim orada kulübelere. Orada biraz sıkıştırdılar. Burada daha sakin. Orası sakin ama burası daha sakin. Sonra buraya getirdim. Hiç önemli değil kilometre meselesi. 2 saat gidecekmişim, 3 saat gidecekmişim. Önemli olan bu gariplerin mutluluğu. Anladınız mı? Abimin de hoşuna gider. Amca merhaba. <laughs> Amcayı görünce ne yapıyorlar bak. <laughs> Bak, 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 bak. Bu da şeylerden kurtardığımız yavruların şey, ne onun adı? Köpeklerin annesi, annenin yavruları.
Gel bakayım, gel bakayım. Gel. Gel bakayım, gel.
<laughs> Allah razı olsun. Zordu olanları. Şunlar da kayaların altından çıkarttıklarımız. Gel. <laughs> Yok, dün içerideydi ama bugün dışarı çıkmış. Gelsin dolaşsın, her taraf boş arazi. Annem gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel bakayım. Kırgın mısın hala bana? Aha. Bir sabah bir akşam bunun bu gözü görüyor. Bunun da bu gözü görüyor.
Evet. Sol, birinin sol, birinin sağ görenler.
Bir tane de gözü görmeyen var. Heh. Bir tane de o klinikte var. O da inşallah Balıkesir'e gidecek.
İyi ya.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Geldim seviniyorum hayvanlar geldi. Var ya.
<laughs>
Basabilirsin.
Aman.
Ha, o biraz zayıflıyor.
Aman. <laughs> Aman.
Damla içir falan diyordun ya.
Damla ne?
Damla içir diyordun ya.
Ha, o ayrı şurup.
Ha, gelmedi mi?
Yok. Yarın pazartesi Allah izin verirse.
Dün gelen ikisi.
He ya, çok bunlara çok sevindim. Bunlara çok sevindim.
Yok yok yok.
<laughs> Nasıl kilo almış?
İyi oldu değil mi?
Çok kilo almış maşallah. Bir deri bir kemikti.
Bir kova doldurmuş oldum sabah akşam.
Ben yine mama vereyim sana.
Az mı vereyim çok mu? Sabah akşam.
Yesinler, yesinler, yesinler. Ben mamasını veririm. Bu da kayanın altından çıkardım sana biri. Biri o.